Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cecilion amcaya oynayacağız. Aldık Cecilion'u, oynayacağız bakalım. Karşının pikleri biraz daha fena iyi. Bizim de iyi. Late'imiz güçlü zaten biliyorsunuz Cecilion. Late'de vurduğu zaman direkt bayıyor. İşte erken oyunda mana yetmiyor çara. Öyle de bir sıkıntımız var. Tamamdır. Şimdi Akdeniz değil, Sun nereye gidiyor? Direkt bu hacı amcanın mavisine basmaya darladık aslında ama ormanını çalmaya çalışalım. Tamam, buna da oynar. Tamam, güzel. Vallahi kimde kaldığının bir önemi yok. Erken oyunda iyi baskıladık bunları. Gudel oldu. Güdel gudel. Şuradan hemen bir tane stack alıp tık, tamamdır. Dahi zorlamaya gerek yok. Kimde kalmış? Belerik'te kalmış. Okey. Problem yok. Değil mi? Kimde kaldığının bir önemi yok yani. Zaten adamın bluesunu darlamaya gittik. Şimdi sen benim mavi onu itme be. He, Belerik. O beni bir tık üzdü kanka. Hı? O zaman aşağı gideceğiz. Sen bizim mavi şuradan bir stack kasalım. Buradan bir tane daha. Tamamdır. Şöyle yapıp şöyle bir tane vuralım. Şöyle bir tane oğlum. Bütün şeyleri aldın. Fight'a nasıl gidecek? Bu hacı amcayı yakaladık. Ultim olsaydı bunu kestiydim ben mesela. Vur vur, sattı o da. Buradan kaçalım. Yani iyi, güzel, tamamdır. Bayağı hasar yedik ha. Sağlam vurdu da. Şimdi aşağı gitmemiz gerekiyor. Bu yeni Minster'dan herhalde bayağı bir dayak yiyor. İyi, son adamın mavisini topluyor. Minster amcaya da gideriz bir tur. Bunu kesebilirlerdi lan. Yine şu an onu ulti yasa keser aslında ama. Tamamdır. Bir yukarıya doğru gidelim. Bu Minster amcayı kesemediler galiba. Hop. Oynayalım.
Bir tane daha. Tamam, güzel. Change ablamız iyi taradı bizi. Okey. Tamamdır dayı, buradan çıkalım. Hiç zorlanmaya bile gerek yok. Sen bana şimdi jobu ver. Buna bazen yarı tank çıkıyor da bu hal full hasar çıkacağım. Bir parlayan hasar koruma ama büyük ihtimal job'dan sonra. Biliyorsunuz arkadaşlar, ne kadar stack o kadar hasar Cecilion'un olayı o zaten. Yani benim minyonları almak ne kadar zevk verdi lan bunlara bugün. Ben de onu çalacağım. Teh, çalan o stack stack. İyi, güzel kesti, tamam. Yukarıda fight var, yukarıdaki fight'a gideceğim. Güzel, beleri 2'de 2 attı. Yukarıyı kazandık. İyi, o da iyi. Change amca da yukarı gitmiş. Ulti atıyor şu an, görüyorum. Ama hata yapıyor. Mia bunu keser. Kesemediler. Ben şuradan biraz altın dız alayım. Kulenin altını ne kadar alırsak o kadar iyi. Hatta kuleyi alırız lan bu arada. Tamam. Güzel. Oynayalım. Böyle midi kuleyi aldığınızda büyücüyle ormancınıza yardım edin arkadaşlar. Gerekirse görüşünüzü bile siz verin. Şimdi manam siteim güzel. %81 oldu. Aşağı gitmemiz lazım. Minstar bayağı yamultmuş yine. Bayağı yamultmuş bu arada. Oha, buraya gelmiş. Ha, tamam, bunun ultiyi aldım da. Yine onu ultiyi alıp kesersin. Yani. Change saflaştırı vardır çok çok. Tamam, bir base daha atalım. Minstar'ı gördünüz mü? Direkt ulti yapıştırdı eleman, hiç affetmedi bu arada. O yüzden fırlayı basmam gerekiyordu. Hayabusa'yı bayağı düşürdük ya. Adam elemanın oyunu bitti. Şimdi yukarıya doğru gidelim. Midi de bayağı güzel açtık. Bundan sonra ADC'nin oynarız. Tamamdır. Bu elemanı çallara bakmıyorum. Görmediğim için. Ha, buradaymış, gelmiş. Bir tane daha bir bakayım.
Okey, burayı da açalım. Tamamdır. Burada bir turda oynatırlar mı bizi bilemiyorum. Kuleye vuralım ama. Okey. Böyle bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. İyi, bayağı atlıyorlar, zıplıyorlar bunlar. Da şunu bir ver kanka. Bu hem bize ulti basınca hız da kazandırır. Güzel. Hatta ben base atayım. Hiç zorlamayacağım. Canım azken gezmeyi sevmiyorum. O yüzden gezmeyeceğim. Hayabusa çok düştü ya. Elemanı bayağı düşürdük yani. Ama late'e kalırsa sıkıntı büyük. Yani şu aşağıdaki minyonu iteyim. Minyonu görüyorsunuz. Minyon orada resmen gel diyor. Gel kardeşim diyor ya. Şuradan biraz da stack vuralım. Gel beni al diye. Ha, yukarıda fight'ı kazanıyorlar zaten. Olsun. Şimdi önde oluruz. Kule itmeyiz falan. Tamam. İyi, manyak, az daha manyak attırıyor. İyi, burayı açalım bari. Kuleler önemli arkadaşlar. Bu oyunda kuleye önem verin. Çünkü kuleye önem vermez iseniz oyunu size kendini zaten bir şekilde oyun kaybettirir, onu size söyleyeyim. Bunun patlamasını alalım. Tamamdır. Bak mesela çok zorluyorlar. Yani o kadar gerek yoktu. Zaten adamların şeyine kadar, inhibitoruna kadar dayanmışsın. Ya zorlama. Zorlama gibi bir lüksüm yok. Hayatta zorlamam yani. Şuradan şöyle bir tane daha. Bir tane daha alamadım. Bir tane daha, tamamdır. Şu an hasarım yerinde. Belerin arkasında oynarsam rahatlıkla oynarım bu arada. Karşıda Yinmin.
Neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyor?
Dedim herhalde kesemedim ama. Çekerse bir tane bizi sıkıntıya sokar. O yüzden zorlanmayacağım. Tamam. Şimdi oynayamayız. Kule altına çıkmıyor. Lord'u alıp bitirebiliriz. Ya da bir hamleyle gidip bitirebiliriz.
Şöyle dar vurabilirim. Tamam, güzel. Hay anasını iyi yakaladı. Ulti bize sekerse sıkıntı. Tamam, buradan çıkalım artık. Lord'a girsek 12 Lord'unu mu alalım? Adam iyi yakaladı bu arada. Allah'tan kan kanatları olmasa gittiydik. Şu an haritanın üstünlüğü zaten bizde. Lord'u alırlar. Lord'a gelme lüksleri yok. Lord'a gelme gibi bir lüksleri yok zaten. Hop. Şuradan biraz daha stack. Biraz daha stack. Fightlamaya gidelim. Şimdi Franco var, Minstar var. Ya aniden bir çekerlerse
Ebediyen
az daha çekiyor del ama.
sevdiğimle ölürüm.
Yalnız var ya, bayağı sağlam patlatıyorum.
Kanı kucakla.
Ona da kırılganların hepsine tek atarım, onu da söyleyeyim. Tamam, güzel. Bitti oyun. Yani evet arkadaşlar, Cecilion videomuz da buraya kadar olsun. Bilmiyorum, arkasına bir video koyar mıyım bilmiyorum da. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir de hasarımıza bakalım. Yani Hayabusa alıp da bu kadar kötü oynamak. %20 hasar, 9.8 oynamış. İyi, güzel, fena değil. Bir kill alsam MVP bendeymiş. Neredeyse.